Hep duyduğumuz ve resimlerini gördüğümüz ölümün kayığını anlatan bir heykelcik Urla'daki Klazomenai kazısından çıkarıldı. Uzmanların restorasyonundan geçen eser İzmir Arkeoloji Müzesi'nde ziyaretçisiyle buluştu.
Müzenin deposundaki nadir eserlerin birer aylık sürelerle hazine odasında sergiye açılmasını sağlayan Görmediklerimizi Göreceksiniz projesinin Kasım ayı konsepti ölü kültü oldu. Sergide günümüzden binlerce yıl önceki cenaze merasimini anlatan ya da kazı çalışmaları sırasında mezarlıklarda bulunmuş eserler tanıtıldı. Urla'daki Klomezania Antik Kenti kazısında 2014 yılında çıkarılan sandal ve içindeki kayıkçının pişmiş topraktan heykelciği de serginin parçaları arasında yer aldı. Antik çağda ölü ruhları sandalla Styx nehrinden geçirerek mitolojinin yeraltı tanrısı Hades'e götürdüğüne inanılan kayıkçıyı anlatan yaklaşık 2400 yaşındaki heykelcik uzmanlar tarafından restore edildikten sonra ilk kez ziyarete açılmış oldu.
Aslında baktığımızda günümüzde de yani binlerce yıl önce devam eden, yapılan bir takım ritüellerin günümüzde de hala uygulandığını izleyebiliyoruz. Nasıl derseniz, mesela öteki dünyaya geçişin bir kayıkla olduğuna inanılıyordu. Biz de tabutu stilize edilmiş bir kayığa benzetebiliriz. Sal yaparız, omuzlarda gezer ve sal yaparak omuzdan omuza sanki bir nehri geçercesine tabutun ilerlediğini görebiliriz. Bunun yanı sıra kayıkçı parası dediğimiz bir para da ödeniyordu. Ölülerin ağzına ya da gözlerine ya da işte ellerine, avuçlarının içine bırakılan bir para vardı. Obolos bırakıyorlardı genelde. Onun yanı sıra ölü bedenin yanına bir takım günlük hayatına dair hediyelerin yanı sıra tatlı kurabiye de bırakıyorlardı. Bu da kayıkçı Karon'un köpeği Kerberos'a bir anlamda rüşvet niteliğindeydi. Onun öteki tarafa geçişini rahat yapması için, ona eşlik ederken zarar vermemesi için verilen bir hediyeydi aslında. Burada da stilize edilmiş halde kayıkçıyı görebiliyoruz. Kayığına binmiş halde, belki de ölüyü almaya giderken verilmiş. Daha çok biz bu eserin önemi şöyle, antik dönemde, klasik dönemde daha çok biz bu tarz sahneleri beyaz zeminli lekitoslar üzerinde görüyorduk. Bir kayıkçı, kayığın üzerinde bir ölü beden ve öteki dünyaya yolculuğu anlatan bir serüven sahneleniyordu. İlk defa olarak belki de biz bunu elimize alabileceğimiz bir figürün üzerinde bir tasvir halinde görebiliyoruz. Bu anlamda da eserimiz oldukça ünik.